Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft, hayır hayır Roblox'ta e, Grace oynayacağız.
Daha çok komikti.
Yanımda Görkoş ve Nevoş var. Ben de I am the I am Memet-cho.
Kim hazır vermedi? Ver lan hazır.
Oreva Memet-cho. Aferin, böyle kapıyı böyle adam olacaksınız. Kapıları açacaksınız abinize.
<laughs> Ben hareket etmiyordum ki.
Niye çok sakin şu an?
Bilmiyorum, biz biz normalde bağırıp dururuz ikide bir.
Ben arkada olduğum için çok sakinim.
<laughs> Vallahi. Görkem gidiyor çünkü oğlum. Hile, hile açmış hızlı hilesi.
Beyler de beklemeye devam mı?
Ya biz o şey baştan başlamıştık değil mi?
Yo, ben başlamadım.
Yok. Arkadaşlar oyunu bilmiyorsanız kısaca anlatayım. Bu oyunda böyle belli başlı yaratıklar geliyor. Mesela şöyle Go, Go, Goatman falan filan diye.
Onur Lorenzo yürüyüşü.
Ee, bu yaratıklardan kaçmaya çalışıyoruz. Onlar bizi kovalıyor. Böyle
Ben kısaca hepsini anlatayım. Şimdi ekrana bundan geldiğinde saklanma yerleri olacak. O saklanma yerlerine gireceğiz.
Köşelere.
lan ha, giremedim.
Bunun gibi.
Saklanma yerleri
Ne
Ya benim gibi
kanka.
poz atıyor bu burada?
mesela. Bu arada benim gibi girememezlik yapmayın.
Sonra
Sonra ölürsünüz falan. Allah muhafaza.
evet, bununla birazcık şeylik var. Bir, biraz tahta var.
Yani Gojo gelir kafanıza.
Gojo ne alaka oğlum? Aferin. Böyle açacaksınız kapıları arkadaşlar.
Yo, açmıyorum, açmıyorum.
Size demedim, arkadaşlara dedim.
Ha, aferin.
Lan bir şey diyeceğim. Siz şey yapabiliyor musunuz? Böyle hızlıca kayarken kapıları E, E'ye basıp açabiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben niye açamıyorum? Ben mi malım? Hayır, mal olduğum doğru da şey.
Olabilir. Oo! Allah sizin ölüyordum lan.
Son anda Allah senin belanı versin.
Şimdi şey, konuşmayın.
Al işte Görkem önde olunca böyle oluyor.
Ee, şimdi ben bir sus.
Lan.
Şimdi göz gelecek arkadaşlar.
Lan gel.
Göz geldi.
Göze bakmayacağız işte, bu kadar basit ya.
Evet, göze bakmayacağız. Ee, devam edelim. Devam, devam edelim. Devam edelim.
Arkadaşlar önde kolum çıkıyor olabilir. Ben fazla e, o kol benim
Kolumu yiyeyim.
Ham.
kozmetiğimden dolayı.
Kozmetik.
Yani ne bu şeyleri önüme geçiyor. Göremiyorum ki hiçbir şey. Birader.
Neyleri önüne geçiyor.
Mavi bu efektleri var ya onlar.
Çıkıyor mu hala onlar? Güzelmiş.
Ha, geçemiyorum. Heh. Ya,
Görkem, Görkem gir şuraya, gir şuraya oğlum Görkem.
Beyler bir öldü mü?
Uçta bekliyor ya. Uçta bekliyor çocuk.
Şurası bir biterse. Niye bu kadar uzun? Ben bir oyunun sesini açayım. Açmayayım.
Fazla mı gittim ben? Yok.
Hmm, oyunun sesini açayım. Şimdi Mahito ve Slenderman gelecek arkadaşlar.
Mahito ve Slenderman dememizin sebebi şu.
Ee, ya bir sus.
Jujutsu Kaisen izleyenler bilir.
Ee, Mahito geldiğinde kardeşim bir sus.
Slenderman'la mı alakalı?
Mahito geldiğinde duvarlara geçeceksin, kenarlara. Slenderman geldiğinde bir tane duvarın arkasına geçeceksin işte. Bu kadar.
Evet aynen.
La oğlum zaten izlemedin önceki videoyu.
Bu benim videom.
Yo belki izlemediler. Ya geç.
Ya oğlum bak gebertirim lan sizi.
Bak açamıyorum. Koyduğum kapısını açamıyorum ya. Sen ölmedin mi lan? Aa.
Kanka birisi bir
Ben ben Mahito'yla Mahito'yla moru karıştırdım.
<laughs> Birisinin birisi insan olmuş.
Mahito'yla moru karıştırdım ben.
Mehmet'in boku çıktı.
Ben Mahito'yla moru çı- karıştırdım. Bakın bu Kaiser Seishiro değil. Michael Kaiser, nevreskaiser. Artık ne demek isterseniz. Bu
Salla belki tutar.
aynen salladım belki tutur. Bu Red Clover'dan Nacht Faust ama kendisi Görkem. Mahito geliyor, Mahito geliyor, Mahito geliyor. Oraya gelemez zaten o.
Hoş geldin.
Yakındayken duvara geçmeniz lazım. İşte bu lavukların asla
Mehmet bir sus.
yok, konuşacağım.
Konuşmayacağım.
Kolum kaşınıyor dur.
Kaşın, kaşı o zaman.
Senin kolun yesinler.
Senin kolun başka.
Ne diyorsun ya?
Boş ver Louis Gucci Prada. Şimdi de
Görkem var ya bak Bayto'yu bekleyeyim derken senin yüzünden ölüyordum.
kırmızı göz, ay şey kırmızı göz.
Şimdi kırmızı göz geldi, kırmızı göze bakacaksınız.
Aynen kırmızı göze bakacağız.
Hadi devam edelim.
Ama dik bu.
Devam edelim.
Bakmayacaksınız, bakmayacaksınız.
Dik olmazsa olmaz beyler bu arada.
Yani gö- ne var önümden çık birader.
Kanka düz kırmızı göz mü geliyor?
Yok sen çık.
Sen ne anlatıyorsun?
Bak ne?
Kim öldü lan? Göz.
Mehmet'in yeni mi boku çıktı?
Görmedim gözü.
Oğlum ben Nevo'nun yanındaydım.
İleride göz var.
Ya ben nasıl öldüm ya?
Allah Allah.
Abi başlayacağım bak arkadaşlar, videonun başına direkt öldüm de çok saçma bir şekilde öldüm. Burayı videoyu izlerken bakacağım.
Hoş.
Bunlar hile açmış, duvarda yürüyor.
Hı hı.
Adam duvarın üstünden altından çıktı birader.
Ne öldü mü? Kanka göze baktım ama.
Öldüm.
<laughs> Senin şom ağzını.
Ya göze bakmama rağmen öldüm oğlum. Böyle iş mi olur ya?
Oğlum demin göz mü vardı? Ben nasıl öldüm? Ben de Görkem'in arkasındaydım. Geçmiştim, duvarın altında bekliyordum.
Vallahi bilmiyorum, sen nasıl öldün?
Şerefsiz oyun.
Sen de benim arkamdasın, bir Görkem'in karar ver oğlum.
Biriniz ya Nevo'nun yanındaydım, senin arkanda, Görkem'in arkasındaydım. Nevo sanki başka biriymiş gibi anlatıyorum ya bir de Nevo'nun arkasındaydım diye.
Kolum kaşınıyor kanka, kendimi asacağım şimdi.
Ya kolunu alasınlar.
Nasıl o zaman? Şimdi arkadaşlar güzelce oynayacağım.
Şimdi gülen surat, gülen surat gelince eğilip yerimize duruyoruz. Ee, bu kim? Kan yağmuru da, kan yağmuru da geldiğinde arkadaşlar bir, bir duvarın altına geçiyoruz işte, yukarıdaki bir durum.
Böyle böyle.
Hadi devam edelim. Devam edelim.
Aynen o öyle yapıyoruz.
Ulan Fener şey yapıyor kanka. Ama Fener'in maçı vardı bugün. Fener demişken.
Evet.
Oo, Slenderman.
Görmüyor mu beni? Abi.
Öldüm mü lan yine?
Lan Slenderman beni görmedi. Geriye de geçemedim. Geçtim sonra Slenderman'e bir anda kan yağmuru geldi. Çekmesem mi ben videoya?
Çok olay yaşamış.
Mehmet, seyir zevkinin fazla olmasını istiyorsan kanka beni izle, ne o değil.
Ya izlet şunu Allah aşkına, izlet. Tüm şey alsın bana ne ben izlemenden ya.
Seni izletiyorum.
Yani.
Umurumda değil.
Öldü.
İzlet kanka beni. <laughs> İzlet beni.
Abi öldü gerizekalı.
<laughs> Nevo'mu izletiyorum.
Ne buna?
Eğil eğil. Nevo moşi moş. O da gitti. Abi biz, biz
Ne diyor?
Moşi moşini alayım.
sabah ne yaptım oğlum ben?
Ne diyor oğlum?
Duvara,
Ne yaptım? Doğma değil mi?
duvara yaslayayım.
Dondurma. Dondurma. Dondurma.
Duvara yaslayayım.
He.
Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Daha fazla Grace videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşürüz.
Hadi gidelim.
Bay bay.
Benim videom arkadaşlar bitmedi. Bu çocuğun videosunu siz benim videomdan bitişini izleyebilirsiniz. O yüzden kanala abone olup videoya son derece like atmayı unutmayın.
Ya da o videoya gidip sonra da bu videonun devamını izleyebilirsiniz.
Aynen.
Bunlar çok garip bir şey yapıyor ve anlamadım vallahi.
Ben de anlamadım aslında.
Oğlum aynı anda video çekilmez diye bir kural yok sonuçta.
Biz yaptık, biz yaptık. Benim videomu bilenler bilir.
Hangi video lan?
Mehmet'le beraber yapmıştık biz. Ya vardı ya, mantara vurma diye bir video vardı herhalde benim.
Ha, onu beraber çekmiştik, doğru. Benim eski kanalda. Tabii, bilenler bilmez de. Bilenler bilmez de. Kimse bilmez de yani bilenler bilir. Evet arkadaşlar. Ne, Görkem videomu ço- deminden beri şey yaptığı için ee, bu yaratık Goatman bu işte ya boş verin, izleyince anlayacaksınız.
Hı.
Bu Goatman sonda geliyor.
Ben lambaya oturdum.
Ben video kaç dakika olmuştur lan?
Gel bir de
Bir bakmam lazım. Demin bir video çekme denemesi yaptım. Bölündüm. Sinirim bozuldu. Kapattım. Tekrar çekiyorum arkadaşlar. Buraya da koyacağım.
ne diyor oğlum?
Sana seni öpeceğim diyorum kanka.
O ne diyor?
Ben de seni öpeyim bebeğim.
Birisi duvarların beş, böyle beş tane duvar falan geçti böyle sanki.
Ben
Açılmıyor öptüğümün kapısı.
Aa, buradaymış.
Lan lan geçemiyorum.
geç artık şuradan.
Hepsi Nevo'nun suçu ya.
Ben ne yaptım oğlum?
Hepsi Nevo'nun suçu.
Ne onun olmadı hayat.
Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, bay bay.
Hadi, hadi geç, hadi bay bay, hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hayır gitme lan. Gitti o şu an orada gitti. Bom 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 ateş ediyorum.
Evet bir dakika dur lan.
Hadi gidelim. Eşekler tayfası devam ediyor.
Ben yine lambaya oturdum. Ben geri geldim.
Ya sen oturma bir kez bir yere ya. Bir göze bir gözlük lazım, görmüyor çünkü.
Ya karanlık.
Karanlık.
Ben duvarda böyle bir kere birkaç kere sekebiliyorum da daha fazla sekemiyorum.
Bak bak.
Ama Nevo ve Görkem çok iyi sekiyor dolapta.
Çok üzüldüm ya.
Dolapta.
Yok kanka.
Dolapta ne alaka lan?
Ben, ben iki kez sekebiliyorum. <laughs> Dili tutturamadım. Dili tutturamadım.
<laughs> Abi videoda yukarıda şey yazıyor. Zeş, Zeş oyuna başladı. Yani ben yani
Ona, o nasıl oluyor? Orayı sansürleyebilirsin belki.
Girme, girme.
Gir gir.
Selamünaleyküm.
Ha, aleykümselam. Ö, Slender adam bir de e, Mahito gelecek. Mahito değil onun adı da.
Mahito.
Kolum kırıldı hadi ya.
Oğlum kendinden açıldı kapı.
Kolunu yiyeyim.
Yesene.
Ham.
Afiyet olsun.
Fazla gittim. Abi.
Görkem ha.
Görkem olmayınca bir te te- şeyde kalıyoruz arkadaşlar.
Değil mi? En iyi oynayan olunca böyle bazen çılgınlıklar oluyor böyle.
Nevo. Sence Nevo'dan daha iyi oynuyor muyum yoksa mal mıyım?
Ha, ikiniz de malsınız.
E, tamam Nevo'dan daha iyi oynuyor muyum?
Bir kendini üstün görüyorum.
Tamam.
Evet, ben üstünüm çünkü.
Yo sen eşeksin. Sen daha az altta, sen daha fazla yukarıdasın, alttasın. Arkadaşlar bizim bir güç sıralamamız var. Şu şekilde güç sistemimiz var kendi aramızda.
Allah Allah.
Eşek olan en altta olur. Eşek olan da Görkem. Mal olan en yukarıda olur.
Bu güç sistemin bu güç sisteminden niye bizim haberimiz yok?
Mal, mal olan benim. Mal olan benim. Deliği tutturamadım. Mal olan benim. Ee, şizofreni olan da ortada olur.
Bu güç sisteminden niye bizim haberimiz yok?
Ee, ben
Ben yeni öğreniyorum mesela. Yapmayın yapmayın. Oh.
<laughs>
Kırmızı göz geldi. Kırmızı göze bakacağız, bu kadar.
Kırmızı göz mü? Ay göz mü?
<clears throat>
Oğlum videoda ne diyor ya?
Full kayarak geçtik. Görkem'le beraber bir geçmişiz tamam mı?
Hay artık.
Buna bakacağız işte arkadaşlar. Ama bu gelince duracağız böyle duvara yapışmış bir şekilde.
Bu öndeki kim?
Ben
Tam artık arkadasın.
yok ben hala önde. Lan bu Mahito değilmiş.
Abi gözü, gözün önüne atladım. Gözün önüne atladım.
<laughs>
Ama o göz de maviydi.
Benim de mavi gözlerim var. Niye şey yapıyorsun? Son anda geçtim.
Küt saçlı bir altmış altı mine.
Nasılsınız?
Gördüm Mehmet'i dediğim adam bu ne?
Açıl artık.
Şimdi bu Kemaller gelecek tamam mı?
Yay.
Bu...
Ya senin çocuk bak.
Şimdi arkadaşlar bu göz Kemal, bu Kemal gelecek tamam mı?
Diyorum.
Bu Kemal gelince şey yapıyoruz işte, eğiliyoruz, dur duruyorsa.
Mehmet biz gittik.
Hayır siz gitmediniz oğlum, buradasınız.
Ya abicim jumpscare atacaksan hiç atma.
Sizin gitmeniz benim işime gelir, kapılar açık. Giremiyordum. Allah.
Göz bana girdi.
Oyun gitti. Oyun gitti.
<laughs> Göz bana girdi.
Oğlum açsanıza.
Ya oğlum.
<laughs>
Bir de kan yağmuru geliyor arkadaşlar. Bu gelince de bir şeylerin altına girmemiz gerekiyor. Tabii onlar bize girmez.
Göz de bana girdi.
Çok, çok ak- akıcı bir şekilde söylemedim mi?
O...
Göz bana girdi.
Evet. Bu arada Nevo ile bizim karakterlerimiz Spiderman arkadaşlar.
Allah Allah. Ben yeni öğrendim bunu.
Ya kanka ben Deadpool'a benzetmiştim.
Deadpool alayım mı kıyafeti? Robux var ya.
Baba tamam en zengin sensin ama.
Lan baktım baktım.
Kırmızı göz bak yine olmaz.
Mehmet'in gözümün önünde boynu kırıldı biliyor musun?
<laughs> Ya kim küfür etmek istemiyorum.
Öldüm lan Mehmet.
Mehmet'te iki tane göz var kanka, ne anlatıyorsun ya? Birisi ölmüş, burada pestili gelmişti.
Senin gözlerini yesinler.
Mehmet'in iki gözünde lambur lumbur.
Aa. Ya oğlum.
Beyler saklanın. Aferin böyle açacaksınız işte.
Es lan.
Ne diyorsun lan?
Açmıyorum lan lan. Git kendin aç. Umurumda da değil benim üfürmemem. Havada atma. Puşt.
Lan gözü yedim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Biri öldü mü?
Yok.
Yo.
Kayarken kapıyı açamıyorum. Ben niye bunu yapamıyorum abicim?
Bunun bir ayarı falan mı var? Siz açabiliyorsunuz. Ben niye açamıyorum?
Hassasiyet ayarı.
Bak abicim ne oluyor biliyor musun? Bak ne oluyor biliyor musun? Göstereyim mi? Bak. Kayıyorum ya bu şekilde. Karşımdaki kapıyı E'ye basarak açamıyorum.
İlk... Kanka bu niye Icardi'nin kayışını yapıyor?
Bak kayıyorum ya. Karşımda...
Icardi!
Kanka bir dur dur bir.
<laughs> Kaçsana.
Kanka bir...
Icardi!
Bak dursana bak. Bir şey söylüyorum bak. Şöyle kayıyorum ya karşımdaki kapı...
Icardi!
Ya oğlum hadi ya. Kolum kırıldı zaten.
Yeni kalkıp kilini sikecek.
Ha.
Oğlum biz niye buraya girdik?
Öldüm ben.
Öl- öldüm ölmemiş.
Ölmedim.
Bak kardeşim kayıyorum ya. Kayarken oradaki kapıyı açamıyorum. Neden? Bunun bana neden nedenini lütfen söyle.
Onlar seninle alakalı bir şeydir kanka, ben nereden bileyim?
Ben mi malım?
Evet. O da var da.
E sen de malsın.
E ben de malım.
Sen ultra düzeyde bir malsın ama.
Sen benden daha malsın kanka, tartışılamaz.
Sen benden daha malsın. Ya en azından erotik
Ya oğlum başlatmayın şimdi ya.
en azından erotik eşek değilim ben.
Erotik eşeklik bir sanattır evlat.
Sen ne boş yapıyorsun ya?
Geliyor bak şerefsize bak. Ben Color or Die'deki yaratık öyle gelmiyor.
Gelme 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 gelme. Hoş geldiniz. Icardi geldi. E,
Memo ölmedi. Memo gerizekalı bekliyor orada.
Oh!
İkisi de ölmüş.
Ölmedim oğlum ben.
Öl
ha- hareket ettiysem şerefsizim.
Görkem öldü, ben ölmedim.
Oğlum sen Mayto geçti senin üstüne. Sen nasıl ölmedin?
Sende de öyle gözüküyor değil mi? O ya.
Ben ölmem.
Ha Memo hile açmış kapa ya.
Ekran açayım mı?
Ne boykot.
Yok gerek yok şimdi çöker Allah bu.
Ya beş T bak anime kızı dosyam ifşa olmasın, boş ver.
Bak açamıyorum. Bak bir şey diyeceğim kapıya. Şimdi kapı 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 arkadaşlarım izliyorsa kızmasın.
Kapı arkadaşlar açılın.
O sonra göze baktım. Sonra o baba proyum.
Bak gülüyor bir de şerefsize bak ya.
Çok mu komik? Tamam.
O yüzden smiley.
Sen çok zekisin.
Tık o çocuğu.
Nemo nasıl ölmedi?
Memo hile açmış bak diyorum ben sana.
Ya kardeşim ekran mı açayım illa?
Gör Görkem bir, se- bir keresinde ismini vermek istemediğim bir arkadaşım videosu oyun oyun bir arkadaşla oyun oynarken hile açmış Minecraft'ta.
İnternetim zaten yok. E
Tamam mı? Yok hile değil, X-ray açmış.
Ha, anladım.
Ya Görkem neden hile açmıyor?
Anladım. Yok kanka direkt hile açmıştım ben.
Ee, yok X-ray X-ray dosyası vardı. X-ray'in dosyası vardı. Arka, biz aramada konuşuyoruz o ismini vermek istemediğim arkadaşla.
Kanka hilede, hilede X-ray aldı.
Şimdi ismini vermeyeyim. Şey olmasın. Çok pek sevdiğim bir arkadaş değil de neyse. Ee, bak Nevo kan yağmur varken geçiyor abi, hile var ya.
Oğlum benim pestim çıktı. Ya he hileyim ben he he.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İtiraf etti. Hile. Nevo nerede? Abi Nevo harbi hile.
Evet hileyim.
on beş saat sonra giriyor.
Aynen hileyim, buradayım. Burada. Hileyim evet. Evet.
Ay yok olsun. Bak üst üste atıyor şerefsizin evladı oyun. He arkadaşlar işte e, bu da ö- bunlar da öğrenmiş X-ray olduğunu. Sonra bu Görkem Salah şeyden silmeyi unutmuş bunu. Silmiş ama e, çöp kutusunda duruyormuş. Bu silmeyi unutunca biz arabada konuşuyorduk.
Yo yo. Çöp, kut çöp kutusundan nasıl yemiştim?
Yok hayır. Hatırlıyorum. Biz arabada konuşuyorduk. Görkem ekran açtı. Görkem'e dedi ki göster bakayım dedi. Çöp kutusunda duruyor. Sonra çocuk sonra bir anda kapattı ekranı, tekrar açtı. Baktı yok. Dedi şimdi sildi.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Allah Allah.
Yok kanka yoktu dedi ya. Gözü yedim.
Ben de yedim.
Ya oğlum bir, bir- birisi yazdı ya. <laughs>
Ya hangisi?
Hayır. Hangisi?
A ile başlayan mı L ile başlayan mı?
Ya birisi yazdı ya. Ya birisi yazdı ya.
A ile başlayan mı L ile başlayan mı?
Ee, ikisi de.
Ne?
Ne?
<laughs> Aa.
Bu A da seni
Ha gerizekalı gelsene, nereye gidiyorsun?
demek ki.
Bir, ta- bir tane gözü kopkoca.
<laughs> A niye sana yazıyor kanka?
İsmini verelim mi? A
Ne bileyim on bir ol, on bir olduğu için herhalde.
Birisi öldü.
Saat.
Ben
Benim uyku vaktim geldi. Ben sütümü içip yatacağım.
ne diyor?
Nevo Nevo.
Lan oğlum şunun altına girin. Ben <laughs> tam ben santimle k- k- girmişim.
Evet arkadaşlar, son turumuz sonra bitiriyoruz.
Hadi kapa kapa şimdi kapa.
Biz bir tane oyunu keşfettik Nevo'yla. Ee, bu yılda Is Island diye bayağı iyi, böyle eğlenceli güzel bir oyun.
Hangi oyun?
O gire, sen de gir.
Anla Harry Potter izleriz sonra.
Yok.
Bak Mehmet o da aktif. <laughs>
Kim de aktif?
Görkem.
Hı. O, o mu aktif?
L aktif mi? L aktif mi?
O aktif. O, onu bilmiyoruz. Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Son, <laughs> Son turda nasıl öldü?
İkisi <laughs> tam Görkem öyle bir durdu ki Görkem de pesle çıktı zannettim.
<laughs> Ben de ben de.
Ben şeyi unuttum ya. Mahito.
Kanka Maito Nevo'nun içinden geçtim. Nevo, Maito ölmedi. Bak. Maito değil Nevo ölmedi.
Mayto.
Yani Nevo değil Maito ölmedi.
Mahito ölmedi.
Tam Mayto.
Arkadaşlar Marito değil bu arada onun. Slugfish mi ne öyle bir şey. Biz ona Mahito diyoruz çünkü Jujutsu Kaisen izledik.
Öldüm ben.
Çünkü Maito. Ölmedi kesin.
<laughs> Bakıyorum. Ölmüş lan harbiden ölmüş.
Yani öleyim mi videoyu bitirelim hemen.
Hepsi
Hayır hayır. Yine kapat. <laughs>
<laughs> Korktun mu?
Titredim ben lan. <laughs> Korktum korktum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ama sen ölürsün diye korktum.
Ben ne yapıyorum?
Sen, sen ölürsün diye korktum. Ben niye böyle tutuyorum, böyle tutmuyorum ya? Arkadaşlar bu salak Görkem. Eğil eğil. Biz Nevo'yla, ay Görkem'le beraber Jojo başlayacağız. Bir de o kadar laf ettiğimiz Jojo yani. Neyse.
Jojo'ya ben başlamam oğlum.
Niye oğlum?
Senden bahsettik mi biz?
Görkem dedi zaten. Evet arkadaşlar bu bu video, bir videonun bir, bu videonun ilk videonun bu videonun daha sonuna geldik.
Konuş artık.
Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup ben de gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Ee, kanalıma abone olun.
<laughs>
Ne geliyorum?
Ka- ee, konuşamıyorum. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim tüm şekilde açıp videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Abone istiyor.
Sizi gerçekten çok
Abone dileniyor.
Eğer arkadaşlar e, video videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim tüm şekilde açıp video <laughs> Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim tüm şekilde açıp videoya like atıp
Muhtemelen.
Nebo nerede?
yorum yapmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum.
Kanka Nebo nerede?
Kendinize iyi bakın. Ho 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 ho.
Bugün bitecek inşallah.
Hoşça kalın.
Nebo öldü mü?
Ya bitmiyor.